Evet. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler dilerim. Yarın Allah nasip ederse mutlu pazarlar diyeceğiz Trabzonspor taraftarları olarak. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü maçımızı oynadık Başakşehir'le. Başakşehir'de iki sefer öne geçmesine rağmen maçı Başakşehir'den 4-3 kopardık aldık. Yani bu iyiye bir delalet yani. Hayra delalet deriz arkadaşlar. Trabzonspor gördüğünüz gibi eski günlerine yanaşmaya başladı. Yani tam olarak hazır değil de eski günlerine yaklaştı ve Trabzonspor merkez orta sahaya bir 8 numara transferi yaparsa, defansa bir stoper bir de libero, ileri üçe de iyi bir forvet alırsa Trabzonspor bence bu ligin tozunu atacaktır. Yani şampiyonluğun en büyük adayı oluruz arkadaşlar. Çünkü ben hem Fenerbahçe'yi hem de Galatasaray'ı da izliyorum, maçlarına bakıyorum yani rakiplerimin. Yani öyle aham şaham futbol oynamıyorlar. Tabi bunların gol atamadıkları zaman hakemler bunların imdadına yetişiyor. Yetişiyor. Ha bu bahis olaylarında da bu üç kulübün de ismi geçiyor. Bir de artı size şunu söyleyeyim. UEFA ve FIFA Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe Spor Kulübü'nü bu aralığın sonuna kadar inceleyeceklermiş arkadaşlar. Bir de bizim Maliye Bakanımız da inceleyecekler. Çünkü Galatasaray bir futbolcuya yani Osimhen ile Uğurcan Çakır'ın maliyeti Galatasaray'a, ikisinin maliyeti 150 milyon euro. Bu paraları nereden buluyorlar? Aşağı yukarı 75-80 milyona yakın da senelik aylık ödüyor, aylık maaş ödüyorlar topçulara. Yani bir başka deyimle bu üç kulübün Aylık maaşları işte 80, 70, belki de Beşiktaş'ın 60-65'tir yani. Bizim Trabzonspor bu kadar aylık maaşı ödemiyor. Aldığımız oyuncular genç oyuncular. Onun için Trabzonspor daha dikkatli, daha itinalı gidiyor. Çünkü bunların borcu 25 milyonun üzerinde. Yani 25 milyon euro mu? Yok. 25 milyar yani. 25 milyar oluyor. Bu eski parayla mı? Anlamıyorum ben gerçekten. Yani Türkiye'deki milyar mı, milyon mu bilmiyorum. Trabzon'un borcu da 3 milyar. Yani onların kat kat aşağısında gerçekten iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyor. Hem genç takım. Takır takır oynayacaklar yani. Evet. Sevgili Trabzonspor taraftarları, bugün de seyirci stadı gerçekten doldurmuşlar. Tabii ki yani Trabzonspor sevgisini böyle böyle aşılamaları lazım. Gerçekten Trabzonspor'u şu konuda da Coca-Cola firmasına sponsorluk teklifi gelmiş Trabzonspor'a. Bizim Trabzonspor Başkanımız Sayın Ertuğrul Doğan, Filistin'deki çocuklar kan ağlarken, ölürken çocuklar, bebeler, ben sponsorluk anlaşmasını sizinle yapamam, kabul etmeyeyim diye böyle elinin tersiyle itti yani. Yani muhteşem de para verecekler ama ittik. Bize sponsorluk anlaşması başka başka şeylerden gelsin, iyi yerlerden gelsin. Öyle yani bu gibi şeylerden sponsorluk anlaşması Trabzonspor yapmıyor. Hepimiz bunu gördük arkadaşlar. Bu akşamki maça kritik yapayım. 17. dakikada kalemizde Okay Yokuşlu tarafından golü gördük. Okay Yokuşlu'nun burada ufak bir hatası yok. Bana kalırsa çünkü top çarptı girdi yani. Belki orada olmasa yanında adam içeri atacaktı. Yani Okay'ın yanında da böyle sağ tarafında da adam vardı. Bu yüzden bu maçta Okay'ı suçlamıyorum. Kendi gücüyle, gücünün verdiği kadar oynadı. Ancak o kadar oynar Okay. Okay 30'un üzerinde bir topçu yani. Bir yavaş eskiden beri yani ağır çekimli. Genci kadar bizim Trabzonspor'da oynuyordu. Ağır çekimli oğlan yani. Yapacak bir şey yok. Oyuncumuz yok arkadaşlar. Yani hızlı koşan oyuncumuz yok.
Bunu yani Fatih Tekke dedi. Biz anca böyle hani çok hızlı değil de normal şartlarda koşuyor Trabzonspor yani. Onuachu penaltı pozisyonu oldu. Elvir Muçi'yi düşürdü kaleci. Penaltı atışını Onuachu kullandı. Trabzonspor'un beraberlik golünü attı. İlk yarı 1-1 berabere sona erdi. İkinci yarıya Trabzonspor gerçekten fırtına gibi girdi. Hemen maçın 50. dakikasında Onuachu Trabzonspor'u 2-1 öne geçirdi. Onuachu duble yaptı bu maçta. Maçın 56. dakikasında bir frikik atışı oldu böyle çaprazdan. Elvir Muçi bu topu aynı yani öyle bir vurdu ki kaleye, kaleci topu görme bile görmedi. Ben öyle gördüm yani. Bize eski Hami'yi anımsattı yani. Hami anımsattı. Ben Elvir Muçi'yi tebrik ediyorum. 2 haftada 3 gol asistleri, masistleri var. Yani Trabzonspor'a ikinci yarı daha da faydalı olacağını inanıyorum. Coelho'ya bu hafta sarı kart gördü. Haftaki Göztepe maçında cezalı. Cezalı ama o öbür uşaklar oynayacak yani. Felipe ile Folcarelli Göztepe maçında oynar. Buhari'miz de var. Buhari gerçekten bu akşamı Buhari'nin oyununu çok beğendim. Aynı şey gibi, kedi gibi dönüyor böyle abla. Fıldır fıldır dönüyor. Yani geleceğin çok güzel bir oyuncusu olacağından ben eminim. Adım Bayram gibi eminim arkadaşlar. Bayram Oezendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu renge aşığım. Bu formaya, bu ambleme aşığım arkadaşlar. Siz de aşık olun.